Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin altı model Kia Cerato hatchback kasamız. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarında dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Aracın dörtlü tuşunu ilgili kısmı alıyor. Cam rezistans tuşunda ilgili kısmı alıyor. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponunda görebilir nitelikteyiz. İlgili satır referans çizgileri de otopark çizgi genişliklerine göre ya da aracın genişliklerine göre ayarlanabilme altyapısına sahip cihazımız. Boş yere ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefonun ekran yansıtmada yine kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor radyo kısmı? Radyoda R D S sinyallerini taşır nitelikte on sekiz adet istasyon hafızaya alabiliyoruz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları cihazın üzerindeki mikrofonla da telefonla görüşme kalitesini en üst seviyeye taşımış oluyor. U S B konnektörleri üzerinden müzikler ya da videolar açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Bu araçlarda direksiyon kumandası olmadığı için kullanıcı tamamıyla dokunmatik ekrandan sistemi kontrol etmiş olacak. Bu şekilde
Is it a New Year's Eve celebration in Kazakhstan? Yeah, what's going on?
tek tuşla da kısma imkanına sahip. U S B konnektörleri üzerinden videolar da açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup yine klasör seçimlerimizi yapıp videolara da erişim sağlamış olacağız. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi Q L E D ekrana sahip. Üç türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konumu, konum mantığını hem CarPlay'de hem de Android Auto'da kullanmış olacak. Burada Yandex, Google Maps gibi uygulamaların tamamı sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup bu hesap üzerinden YouTube, Netflix gibi birçok uygulamaya da erişim sağlanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi durumda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T A P ve anakartlardan T S on sekiz kullandık bu araçta. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızası var. Cortex'in A elli beş işlemci grubunu kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında ve sekiz çekirdekli. Android sürümü ise Android on dört. Aracımız iki bin altı model Kia Cerato hatchback kasa dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.